İyi akşamlar. Öncelikle tabii kazandığımız için çok mutluyuz. Zor bir müsabakaydı. Derbi maçları her zaman zordur, onu söyleyeyim. Ancak iyi hazırlandık. Oyuncularımız iyi konsantre oldular. Rakibimizi iyi analiz ettik. Oyun planımız çok doğruydu. Oyunun başında yaptığımız baskı, önde oynamaya çalışmak, işte kenarları kullanmak, çabuk öne doğru dikine oynamak planlarımız arasındaydı. Oyunun başından sonuna kadar saha içi organizasyonumuzun gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle hem ofansif olarak hem defansif olarak oyuncularımız bugün özveriyle oynadılar ve ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Hepsine teşekkür ediyorum bugünkü skor için. Tabii lig uzun bir maraton, onu söyleyeyim. Perşembe, pazar arka arka iki tane daha maç oynayacağız. O maçlar da bizim için çok önemli maçlar, müsabakalar. Bugün için oynanan oyundan, skordan, oyuncuların performansından gayet memnunum. İyi bir hazırlık dönemi geçiriyoruz. Birlikte oyuncularımızla beraber iyi bir ekip havası yakaladık. Onu söyleyeyim öncelikle. Oynayanlar, oynamayanlar, sonradan girenler, işte yavaş yavaş Adem'le Gökhan da takımın içine girmeye başladı. Onları da önümüzdeki dönemde muhakkak kullanacağız takım içerisinde. Daha alternatifli, daha geniş şu anda bir kadromuz oluştu. Bundan da tabii ben teknik direktör olarak gayet memnunum. Özel bir durum yok, onu söyleyeyim. Tabii ki derbi maçları önemlidir. Bizim için de çok önemli, rakibimiz için de çok önemli. Özel bir çalışma yapmıyoruz. İyi hazırlanıyoruz, iyi konsantre oluyoruz. Rakibimizi iyi analiz ediyoruz, onu söyleyeyim. Doğru bir oyun planı oturtmaya çalışıyoruz. Doğru bir oyuncu grubuyla başlamak istiyoruz ki, yani böyle maçlarda şunu söyleyeyim, yani A planı, B planı ve C planı mutlaka olmalı. Oyunun devamında oyun sıkıştığı zaman, yani geriye düşerseniz nasıl oynamalıyız, ne yapmalıyız, nasıl hamleler yapacağız, öndeyken nasıl hamleler yapacağız. İşte rakip 10 kişi kaldıktan sonra hemen hamle yaptık. Bugünkü müsabakada 2 tane oyuncu içeriye attık. Kazanma adına hamleler yaptık. Birçok tabii planı kenarda bekletiyoruz uygulamak için ama dedim oyuncuların performansı, skor, oyunun gidişatı tabii bunları yapmamıza neden oluyor, yapıyoruz. Bazen bunlar doğru oluyor, bazen doğru olmuyor. Ama zaten oyunun güzelliği bu. Ama bugün itibariyle kazanmak, böyle maçları kazanmak gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Hepsine, oyuncularımıza teşekkür ediyoruz. Galibiyeti taraftarımıza armağan ediyoruz. Evet, şöyle söyleyeyim. Oyun planımızda bugün biraz daha ön alan baskısıyla başlama vardı. Yani ön alan baskısıyla başladık. Çünkü rakibi kalemizden uzak tutmak istiyorduk. Ne kadar uzak tutarsak bizim için o kadar iyi olur diye düşündük ki bu oyun planı oyunun başında işledi. Oyuncularımız istekli, arzulu olup önde baskı yapınca Yani daha farklı bir Beşiktaş ortaya çıktı diye düşünüyorum. Daha kendine güvenen, daha ayağa oynayan, çabuk oynayan, birlikte atak yapan, birlikte savunma yapan, yavaş yavaş işin savunma kısmını da öğrendik, iyi yapmaya başladık. Onu söyleyeyim öncelikle. Josef ve Atiba tabii bizim için çok önemli oyuncular, merkez orta saha oyuncularımız. Onlara şu anda takımımızın çok ihtiyacı var ama tabii merkez orta sahamız biraz kalabalık. Josef, Atiba, Dorukhan, Necip, Mensah, Oğuzhan, Adem Ljajic, yani 7 tane oynayabilecek merkez orta sahamız var. Ya bunları zaman zaman bir şekilde kullanmak istiyoruz. Hepsinin hazır olmasını istiyoruz. Çünkü çok fazla maç var. Bütün oyuncularımızı formda tutup hepsini zaman zaman kullanmak istiyoruz ki siz de farkındaysanız işte bazı maçlarda farklı orta sahalarla çıkıyoruz. Bazen farklı orta sahalarla çıkıyoruz. Bu da oyuncularımızın aslında bize verdiği güvenden kaynaklanıyor. Aslında bu kadar değişiklik yapmak ne kadar doğru çok tartışılır bir takım içerisinde ama oyuncularımız bize bu güveni verdiği için biz oyuncuları yerleri değiştirdiğimiz zaman kafamızda hiçbir soru işareti olmadan her oyuncumuzu rahat rahat, gönül rahatlığıyla oynatabiliyoruz. Şimdi büyük takımların şampiyonluk şansını kimse az göremez. Yani bugün Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor, bu camiaların hepsi şampiyonluğa alışık camialar. Bunu yaşamış camialar. O yüzden sezon başladığında işte onun şansı az, bunun şansı yüksek diye yorum yapmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çok uzun bir maraton oynuyoruz. İşler bazen kötü gidebilir bu maratonun içerisinde. Bu çok normal. Yani kimse bugün Avrupa'daki dünyanın en büyük takımları bile sezon içerisinde çok ciddi iniş çıkışlar yaşayabiliyorlar. Bunlar çok normal. O yüzden sabırlı olmak lazım. Biraz beklemek lazım. Yani bir istatistik yakalamak lazım hedefe gitmek için. Yani çok aceleci olmaya gerek yok. Bir de tabii en önemli şey güven lazım. Önemli işlere ben imza atmıyorum. Onu söyleyeyim öncelikle. Oyuncularım imza atıyorlar. Çünkü oynayan sahada oyuncular, ben değilim. Onların özverisi, onların isteği, onların arzusu, onların çalışması, onların mücadelesi, onların maç kazanmamızı sağlıyor. Biz sadece onları yönlendirme yapıyoruz. Onu söyleyeyim. Bütün kazanılan maçlardaki en büyük başarı oyuncularımındır. Bizimdir. Yani biz bir ekibiz. Oyuncularımız, biz, teknik ekip, yönetimimiz, taraftarımız, biz Beşiktaş camiası olarak bir birlik kurduk. Geçen sezon göreve başladığımızdan beri hepimiz biriz. Yani burada iyi gidişatın, kötü gidişatın, kötü gidişatın sorumlusu zaten muhakkak ben olurum ama iyi gidişat, iyi gittiği zaman işler <laughs> doğal olarak bunu herkese bu övgüyü veriyoruz. Oyuncularımız da, yönetimimiz de, başkanımız da, taraftarımız da, teknik ekibimiz de. Ya benim yanımda çalışan 8 tane teknik direktör var. Yani o ekibinde çok ciddi katkıları var bu işlerin içinde. O yüzden böyle başarıyı bir tarafa mal etmek çok doğru olmaz. Biz camia olarak inşallah her şeyi birlikte başaracağız.
Hocam çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.